Hatırlar mısınız bilmem, bir zamanlar Mobiett adında bir uygulama vardı. Bir gün İstanbul'a çok şiddetli bir yağmur yağdı ve o günden sonra Mobiett sizlere ömür. Bir buçuk ay sonra her gün işe okula giderken açıp otobüsüm nerede diye soracağımız yepyeni bir uygulamamız oldu. Fakat o da bizim gibi bu sorunun cevabını bekliyor.
Neredesin?
Peki bu uygulamanın çalışma şekli ne ve neden her zaman doğruyu göstermiyor? Uygulama dört farklı adımla çalışıyor. Konum belirleme, veri toplama ve işleme, tahmini varış süresi hesaplama ve kullanıcı arayüzüne sunma. Bu adımdan hangisinde problem varsa on altı milyon bir araya gelip çözeriz aslında. Konuyu işin uzmanına da sorduk. Sorun konum belirlemede dedi. Yani henüz daha ilk adımda. Her otobüste G P S alıcıları var ya da en azından olması gereken bu. Böylelikle anlık olarak nerede oldukları takip ediliyor. G P S tarafından otobüs numarası, konum, hız, rota bilgisi gibi veriler sunucuya iletilerek otobüsün durağı tahmini varış süresi ya da nerede olduğu hesaplanıyor. Kullanılan G P S'lerin çoğu miadı dolmasına rağmen hala kullanılıyor. Bunlar sıkışık ve yüksek binaların olduğu bölgelerde çekmiyor. Üstüne sık sık ertelenen, iptal olan seferler ve güzergahı değişen otobüsler de eklenince aplikasyon hepten kafayı yiyor. Uzmanlara göre Otobüsüm Nerede uygulaması hem kurulması hem de sürdürülmesi açısından basit bir sistem ve çok küçük bazı aksaklıklar dışında mükemmele yakın olarak çalışması da oldukça mümkün. Sipariş ettiği dönerin kendisine geliş sürecini bile canlı izleme hobisine sahip İstanbullular otobüslerinin nerede olduğunu da bilmeyi hak ediyor.